Ölüme inanıyor musun? İnanıyorsun. Yakinen inanıyor musun? En ufak bir şüphen var mı öl ölmeye edebilirim acaba diye? Yok. Kesin ölecek misin? Evet. Ölüme bu kadar kesin inanana şaşarım. Nasıl sevinebiliyor? Nasıl mutlu olabiliyor, neşelenebiliyor? Şimdi ne diyeyim yani? Ne diyeyim ben? Bütün toplumun durumu ne? Hele bu kadınlar. Allah akıl fikir ihsan eyle ya. Mutlu olmaya uğraşıyorum diyor. Ya burada mutlu olamayacaksın. Olmamalısın. Bir mutlu olamadık. Doğru yoldasın. Karşı komşu çok mutlu. Sıkıntısı var ahirette. Nasıl mutlu olacaksın ya? Suriye yanıyor, Afganistan yanıyor, millet kesiliyor, asılıyor, doğranıyor, millet sel gibi cehenneme gidiyor. Senin tamam yemeğin var, suyun var, eğlencen, şuyun var. E, ölüm önünde kabir bekliyor, ben mutlu olamıyorum. Ya, mutlu olamıyorsan akıllı bir Müslümansın. Şuurlu bir Müslümansın. Ahiret mutluluğu olsun. İbadet huzuru olsun. Ona ben bir şey demem. Ama beyefendi, hanımefendi ne arıyor? Dikensiz gül arıyor. Hiç. Çocuğumun ayağı taşa çatmasın, bizim arabanın benzini bitmesin, o bana toslamasın, ben ona bir şey... Yani dünya cennet olsun. Var mı böyle bir şey? Her dakika bir sıkıntı çıkıyor. E çıkacak. Çıkmasa sıkıntı sende var. Doğru Müslüman değilsin. Ölüme kesin inanan adam ikide bir ne yapması lazım? Ekzirû zikrâzimil lezzat. Lezzetlerinizi kıran ölümü çok hatırlayın. Devamlı birbirine ölüm var diyorlardı ya. Ölüm var, ahiret var. Sahabe, tabi'in böyle uyarıyorlar. Şimdi biri sana ölüm var, ahiret var dese, ya kardeşim moralimizi bozma ya. Şurada iki dakikadır gülüyoruz. Geldin şimdi ölümden bahsediyorsun. Böyle. Halbuki ona para vermek lazım be. Parayla adam tutmak lazım Hazreti Ömer gibi. Radıyallahu teala. Her gün geliyordu ya Ömer. Ölüm var. Kefa bil mevti vaiza. Vaiz olarak ölüm yeter. Hazreti Ömer de ona para veriyordu. Her gün. Sakalı beyazlanana kadar. Sakalına ak düştü. Dedi ki bu bana ölümü hatırlatıyor dedi. Senin işine paydos. Ama bizim de sakal bayağı beyazlandı. Biz adam da tutsak boş bize. Parayla adam da tutsak beyazı meyazı boş ver. Beyaz, <laughs> beyaz meyaz hatırlattığı yok bize. Adam da hatırlatamaz ki bize. İsterse telefona mesaj şey edelim. Mesaja ses okuyorsun, veriyor sana. Hiç yapanınızı görmedim. Hadi bir akıllılar bunu başlatın. Arada bir başlasın. Ölüm var, ahiret var. Hesap var, dikkat et. Akıllı ol. Peşine de ekle benden. Tamam mı? Bir istersen benim sesimden şey yapayım, bir marka çıkaralım. Çok tutabilir. Hiç tutmaz. Karısı diyecek sil onu be. Moralimizi boz.
Tam oturmuş karıyla leblebi çekirdek yiyor. Telefon öttü. Ölüm var, ahiret var, akıllı olun lan. Lanı demeyin tabi. Ayıp bir şey. Lan man. Gerçi lügatta lan falan iyiymiş de. Ben lügata göre değil mi? Örfe göre lan biraz kaba kaç. Lügat buluyorlar her şeye. Lügat, <laughs> lügatlara göre lan ne demekmiş? Geçen dediler ya lügatını. Türkçe lügatları bilmiyorum ben. Efendim, biraz hatırlayalım. yirmi beş kere ölümü hatırlayan şehitlerle mahşere çıkar. yirmi beş kere yirmi dört saat. Ama uykuda da uyandırır sizi ya. Öyle olmaz. Bazı saat yarım saate şey edin. Uyku saatlerine çıkın. Yarım saatte bir şey. Bak, Allah'ın barik li fil mevt ve fîmâ ba'del mevt. Ölümümü ve sonrasını mübarek eyle. yirmi beş kere okursa şehitlerle mahşere çıkıyor. Ama okumakla değil tabii. Orada ölümü yaşayacak. Yani sadece onu okusa da o arada yine mutlu olsa öyle bir şey yok. Ben şaşıyorum ölüme inanan nasıl ferahlanıyor. Acibtü limen eykane bin nâri thümme ve yadhak. Sen ateşe inanıyor musun ki cehennem var? Ateş yakar. Adamların iliğini kemiğini yakacak. Sonra öldürmeyecek. Tekrar efendim bir daha yeni deriler verecek. Ahirette bunlar var. Efendim var. Sana mı var belli değil. E senin beratın var mı? Yok. Kesin kurtulduğuna dair bir garantin var mı? Yok. Nasıl gülüyor diyor. Ateşe yakinen inanana şaşarım. Sonra nasıl gülebiliyor? İşte mesele bu. Allah'ın dostları hep üzüntülü, hep düşünceli. Hiç tebessüm etmişler en fazla sünnet diye o da. Hiç efendim kahkaha atmamışlar. Bir kere gülerken seslerini duyulmamış. Neden? Adam cehennemden hemen hemen beraat almış durumda ama işte iman meselesi. İkana geçmiş yani. Yakinen inanacak. Bu nasıl gülebiliyor? Mevla buyuruyor, ben şaşıyorum diyor bu insanlara. Ay kurban olduğum Allah'ım, şaşılacak haldeyiz ya Rabbi. Bize rahmetinle muamele eyle, lütfunla muamele eyle. Biz cahiliz, sen buyurdun ki zalûmen cehûlâ. Çok zalim ve çok. Sen buyurdun bize ya, biz çok cahil bir şeyiz. Hocamız da çok cahil, hafızımız da çok cahil, profesörümüz de çok cahiliz biz ya Rabbi. Ama ya Rabbi senin bir ayetin daha var. Onu da tevessül ederiz. Ve hulikal insanu zayıfa. İnsan zayıf yaratıldı. Biz zayıfız ya Rabbi. Onu da sen buyurdun. Gücümüz yok ya Rabbi. Biz azaba dayanamayız. Bizim abdestimiz tutmaz ya Rabbi. Sen bize meccanen affet ya Rabbi. Amin. Kurban olduğum Allah. Kurban olduğum Allah. Zalim cahil buyuruyorsun da zayıf olduğumuzda buyuruyorsun. Biz dayanıksızız.